Değerli kullanıcılar, UChain ekosisteminin amiral gemisi ürünü olan UTrading otomatik işlem platformunu sizlere tanıtmaktan mutluluk duyuyoruz. Platform, çeşitli kripto para borsalarında UCN USDT ve BTC USDT paritelerinin spot işlemleri için tasarlanmış otomatik işlem botları sunar. Bu kılavuzda BingX borsasındaki hesabınıza bir işlem botunu nasıl bağlayacağınızı anlatacağız. Performans paketini satın aldıktan sonraki adım botunuzu etkinleştirmektir. Bunun için kontrol paneline gidin ve eklediğiniz bot için etkinleştir'e tıklayın. Daha sonra botu bağlayacağımız borsayı seçebileceğimiz bir pencere açılacak ve örneğimizde botu BingX borsasına bağlıyoruz. Ardından botunuzun işlem yapmasını istediğiniz çifti seçmeniz istenecektir. İstediğiniz çifti seçin ve ileriye tıklayın. Botunuzu etkinleştirmek için bir pencere açılacak. Son satırdaki IP adresini kaydedin. Daha sonra buna ihtiyacınız olacaktır. Şimdi borsa hesabınızı bota bağlamanız gerekir. Bunu yapmak için aşağıdakileri yapın. Hesabınıza giriş yapın. Resmi BingX web sitesinden hesabınıza giriş yapın. BingX bakiyenizde botu çalıştırmak için yeterli para olduğundan emin olun. Bakiyenizde yeterli paranız yoksa yükleme yapın. Minimum yükleme tutarı botunuzda belirtilmiştir. Önemli, anahtar oluşturmadan önce hesabınızda iki faktörlü kimlik doğrulamayı ayarlayın. API yönetimi bölümüne gidin. API Management. Sağ üst köşedeki avatarınızın üzerine gelin ve menüden API yönetimini seçin. Daha sonra anahtarlarınızı oluşturmak için şu adımları izleyin. Soldaki açılır listeden ana hesabı seçin. Ardından API oluştura tıklayın. Anahtarlarınıza isim verin. Örneğin UTrading, izinleri, Permissions bölümünde API anahtarları için izinleri ayarlayın. Spot ticareti, Spot Trading. Okuma, Read. Daha önce kopyaladığınız IP adresini yapıştırın. Ardından borsa sizden bu işlemi 2FA yoluyla onaylamanızı isteyecektir. Kayıt sırasında belirttiğiniz e-postaya gönderilen kodu ve uygulamadaki kodu girmeniz gerekecektir. Ardından onaylaya tıklayın. Ardından anahtarlarınızın Access Key ve Secret Key başarıyla oluşturulduğunu belirten bir mesaj göreceksiniz. Entegrasyon için her iki anahtara da ihtiyacınız olacaktır. Anahtarlarınızı Access Key ve Secret Key kopyalayıp kaydedin. Lütfen gizli anahtarın oluşturulduğunda borsa tarafından yalnızca bir kez gösterildiğini unutmayın. Bu nedenle kaydetmeniz önemlidir.
Erişim anahtarını her zaman aşağıdaki API anahtarım My API Key bölümünde bulabilirsiniz. Önemli, anahtarlarınızı asla başkalarıyla paylaşmayın. Çünkü bunlar hesabınıza tam erişim sağlar. Anahtarlarınızı herkese açık depolarda veya herkese açık web sayfalarında saklamayın. Anahtarlarınızı kaybettiyseniz veya anahtarlarınızın ele geçirildiğinden şüpheleniyorsanız hemen silin ve yenilerini oluşturun. UTrading web sitesine geri dönün ve kaydettiğiniz anahtarları ilgili alanlara yapıştırın. Access Key alanına erişim anahtarı, Secret Key alanına gizli anahtar. Ardından Entegre Et butonuna tıklayın, tamamdır. Botunuz başarıyla etkinleştirildi ve bununla ilgili bir anlık bildirim göreceksiniz. Artık pano bölümü, işlem botunuzun şu anda hangi borsaya bağlı olduğunu gösterir. Bu kılavuzda UTrading platformundaki botunuzu BingX borsasına nasıl bağlayacağınızı anlattık. Herhangi bir sorunuz varsa destek ekibimizle her zaman iletişime geçebilirsiniz. Bol kazançlar ve başarılar dileriz.